Bismillahirrahmanirrahim bir ayettir. Fatiha'ya dahil bir ayet midir? Müstakil bir ayet midir? Alimler, mezhep alimleri içtihat etmişler. Farklı görüş söylemişler. Biz Ebu Hanife mezhebinde olduğumuz için o mezhebin görüşünü paylaşmıştık. Bismillahirrahmanirrahim ne demekti? Kısa, çok kısa yine bir hatırlatma yapalım. Bismillah, öyle bir zatın ismiyle başlarım ki o her şeyin sahibidir. Her şeyin halikıdır, hükümranıdır, melikidir, kahharıdır, cebbarıdır, ferdidir, samedidir, halimidir, alimidir. Cenab-ı Hakk'ın sonsuz ismi var kardeşler dedik. Bu sonsuz Esma-i Hüsnası onun bildiği, bizim bilmediğimiz. Ama bize bildirilen ayetlerde ve hadislerde anlatılan 135 civarında Esma-i Hüsnası var. <clears throat> Bu 135 Esma-i Hüsnası mübarek isimlerini sonsuz isminin özeti gibi düşünürüz, biliriz ve öğreniriz. Sonsuz isimlerini öğrenmiş gibi de düşünülür. Bu 135 ismin bütün muhtevası, özeti de Cenab-ı Hakk'ın Allah lafzayı celali dediğimiz isminde vardır. Allah lafzayı celali hem ismi hem sıfatıdır. Diğer sonsuz ismi içinde sadece Rahman ismi böyledir. Hem sıfatı hem ismi olan. Diğer isimleri hem sıfatı hem ismi değildir, Esma-i Hüsnasıdır. Öyle bilelim. Allah, sonsuz Allah isminin özetidir ve ismi azamıdır dedik. Yani bir insan hulusi kalp ile gönülden bütün hücrelerine yayarak bir kere Allah dese Allah'ın sonsuz ismini zikretmiş gibi ecir alır.